Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenim Muhammed'le gene Rocket League geliyor. Ee, <coughs> Gene merhaba dedi.
Merhaba.
A- a- aynısı. Bugün sizlerle çok yeni, yepyeni bir mod geldi.
Bak ya.
Haberiniz olsun. Böyle bir mod geldi. Bugün aga ben keyfim yerinde. O şeyi. Valla e, sınavlar başlayacak da bilmiyorum. Ben gene video çekerim ya. Seviyorum aga video çekmeyi. Eskiden çekiyordum, bok gibi oluyordu. İkide bir siliyordum ama şimdi silmiyorum ya, iyi. Bu arada yeni gelen modumuz bu iki ve iki. Ha böyle e, görünce görürsünüz işte. Bundan üç kere falan oynayacağız. üç maç açacağız. Ya da dört maç. Böyle aça, atabildiğimiz kadar atacağız. Bir de arkadaşlar bugün gene Roblox videosu gelecek. Arkadaşlar dün geceleyin saat ikide Roblox videosu yükledim. yedi görüntüleme aldı. on saatte mi on, on üç saatte mi öyle bir şeydi. Yani Roblox videolarını beğeniyorsunuz. O o güzel olmuş herhalde o video. O bir videosu çekerim falan işte. Daha çok Roblox videosu çekerim. Ve arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Ben kuzenimle Rocket Pass aldım. Haberiniz olsun. doksan level olduğum için alayım dedim bari boş etmesin. Baya baya bir şey aldım arkadaşlar yani. Hoşuma giden. Bu arada bu tekerlek geldi. Bu tekerlek de bayağı iyi uydu yani benim afeneğime. Tamam arkadaşlar, uzatmıyorum, başlatıyorum. Kuzenim de aldı. Kuzenim kırk altı mı kaçtı levelin orada?
Ee, ben elli dokuz.
Aynen, kuzenimi de yüz yirmi yapacağım, ben de kendime yüz yirmi yapacağım. Ben şu an doksanım. E, sezon bitmeden yapmaya çalışacağız. Sonra sonraki sezonu da alırız. E, boşa gitmesin diye. Sonra bitiririz. Sonra öbür sezon öyle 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 öyle. Ben direkt level atlıyorum.
Benim zaten çok param var. İstesem alabilirim yine.
Aynen.
Ama ben yine de şey yapacağım. Sonraki sezonun yine aynı sezondan gelen parayla deneyeceğim.
Aynen.
Hadi
Arkadaşlar şöyle bir mod. Burada kale atmak falan yok. Aa hayır.
yes.
Onlara gitti, onlara. Bize değil. Böyle şu bulutu görüyor musunuz siz arkadaşlar?
Benim
Oraya gidince, oranın üstüne gidince arkadaşlar şey oluyor bak, böyle donuyor.
cidden sıkıntı.
Mesela ama mavideyse, yani onlardaysa, onlar da yere değdiyse böyle onlara falan gidiyor.
Evet.
Onu gördüğünüz gibi. Ya izledikçe anlarsınız ya. Muhammed! Yeniliyoruz ha. Büyük açık farkla yeniliyoruz vallahi ya. Hayır.
Ah, ya benimki ya. İki gel.
Vurdum.
Sen
Vurma, niye vurdun? Vurma, vurma, vurma. Tamam, on beş.
ne kadar yüksek o kadar çok puan kasıyor o yüzden.
Ha, yüksek değil, ne kadar havada durursa o kadar yüksek puan.
Aynen.
Tamam yirmi iki. Tamam geçtik ya. Bu arada bu taktikleri deneyin.
Yes otuz. <laughs> Böyle bırakalım mı? <laughs> Sen de.
Evet.
Muhammed, Muhammed.
Bu
Muhammed tuttum. Oh, tutamadılar, oh shit. Ama hayır. Hayır. Vurdum. Sen de.
hop.
Yes. İşte bu bebeğim, yeniyoruz.
<laughs> Adam küfür ediyor bana.
Okay. Easy bebeğim, easy. Vurdum.
Ya salsana. Ha.
G G.
G G. S G G.
Yes, well played. That's fun. Fun.
The fuck God.
Ah shit. Çok kolaydı. Soktuk deldik de işte. Bayağı iyiydi. Oğlum kısa bitti değil mi ya?
Aynen. Bir tur daha bu.
Ha, kolaydı kolaydı. Easy easy easy. Very good. Bu arada bu modu seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu mod bayağı iyi ya. Se insanın zevk.
Ama işte gol atamıyorsunuz yani. Gol at, gol kasıyorsanız bu oyuna girmeyin.
Aynen. Aa, bu modda sadece puan falan kazanıyorsunuz X P için.
Beşir sal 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 sal. Sal onlar vursun. Aga ne yapıyorsun? Hey hey ne yapıyorsun? Hey hey.
Ah vuramadım, neyse.
Ben orada zaten adamı vurmuştum, dengesini kaybettim.
Helal.
Bu adamı tuttum.
Ah vuramadım.
Ya ya.
Tamam helal.
Adamın dengesini şey yaptım. Kaybettim. <laughs> Aga ne yapıyorsun?
Hadi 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 yere değsin. Yes. Ne diyorsun? Hayır hayır hayır. Yes yes yes. Bırak bırak bırak.
Bırakayım mı?
Vurdum. Ya oğlum öyle değil yani. Bilmiyordum oğlum vuracaklarını. Bırak da yere değsin. <gasps> Oğlum what the save, what the save, what the save.
Getiriyor.
Harbi what the save. Yes. O otuz iki puan mı? Tekte. Vur onu. Vurdum.
Ya aga salsana.
Pardon aga ya. Sıkıntı kardeşim ya.
Bak. O
Yes. Pardon.
kaldırdım.
Ah oyunum çöküyor, oyunum çöküyor.
Kaldır kaldır. Kaldır son ses.
Hadi. Yes, very very good. Delicious.
Oy! Gördün peki.
Bilmiyorum, ben hiçbir şeye bakamıyorum. Sadece toptayım. Aa helal helal hadi hadi hadi. Hayır hayır, Muhammed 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 vur onu Muhammed. Muhammed.
Tut. Ha nasıl?
Hayır, on iki puan gitti bak, on iki puan gitti abicim, on iki puan gitti.
O evet abi. Bir şey olmaz.
Pinch pinch pinch. Bu arada arkadaşlar bugün e, Kuksir pinch yaptım. Yani ilk Kuksir pinch'im en kaleye giden.
O ay bana vurdu.
Onu yaptım. E, izlerseniz memnun olurum. Direkt attığım gibi bir görüntüleme olmuş aga.
on saniye.
on saniye lan.
Ah! Oyunum çöktü.
Tuttum.
Helal lan. Tut onu. Tut onu, helalsin.
Tuttum.
Vurdum.
Seve gel.
Yes. Oğlum sen nasıl save'ler yapıyorsun öyle ya? Ah, vuramadı. Helal helal. Havada tut, havada. Ha, havada tutuyorum.
Ne? Aga nasıl?
Hayır.
Ne? Aga be.
Onlar aldı.
Aga bayağı puandı. He! Tuttular, hadi hadi hadi. Tuttum. Hadi. Aga ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey!
Hayır. Vuramadım. <laughs> Boostum yoktu pardon aga ya. Of, çevirdiler ha.
Ne saldım? Yo. Dolma on puanı geldi.
Çevirdiler sayılır oğlum. Birkaç puan. Oo, çevirirler. Bak düzgün oynayalım Muhammed. Ya da topu havaya çıkarmamaya da çalışalım Muhammed ya.
O Ender vuruyor.
Direkt kazanırız.
<laughs> O topu gördüm, pinç oldu. E benimki. Ah!
Bırak bırak.
Bırakamam ben.
Yes. Vurdum. Boostum yok aga. Ultra Delections. Ultra ultra dehşet.
Bu arada bayağı puanı.
Ah! Hayır! Bütün puan onlara gitti.
Dedim ben sana.
Muhammed bütün puan onlara gitti lan.
Dedim ben sana.
Oğlum bak berabere. Oh. Muhammed bak bütün puanları onlara veriyoruz, en yüksek puanları ya.
Benim de puan dedim.
Hayır, adam bana vurdu. Helal.
Oy seve gel.
Helal.
Aga hayır.
Hayır hayır hayır, vurdum, adam geri vurdu. Vur onu vur onu vur onu.
Atarsın ya. Aga be. Şomaz geldi.
Nasıl vuramadım ona? Ona nasıl vuramadım? Çevirdiler Muhammed.
Ne?
Ne? Ne? Ne nasıl? Yok. Yok. Hile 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 hile.
Tamam hadi. Helal. Bu arada bizim olmalı. Vur.
Oyunum çöküyor aga ya. Video çekiyorum. Hayır, vur ona Muhammed'e, Muhammed bak kariyer kariyerimiz elimizde.
Aga vur.
Helal.
Tuttum. Sal.
Hayır.
Aga tut. Ha aga. Ne?
yüz on altılar Muhammed. Muhammed yüz on altılar.
Aga save yaptım ama.
Ah. Muhammed bizim bizim geçmemiz lazım ama böyle geçemeyiz ki.
Sen
Böyle geçemeyiz ki.
nasıl save yapıyorum, tutmuyor.
Muhammed hadi bir şansımız yok. Yenildik.
Kaldı.
Yenildik aga ya.
Aga çok
Hadi kolay gelsin, yenildik.
Ay yok, yenilmedik.
Yenildik.
Tamam. Top yere değene kadar zaman var ya. Aslında hava
What the say, what the say diyor. Remaş lan, remaş lan, remaş, remaş. Bunlara sokacağız, gel gel.
gel.
Bak nasıl nasıl şey yapıyorlar, gel oğlum.
Kutu geldi bana.
Gel.
Neyse. Kutuyu sonra aç.
Gel gel gel, ben bunları yerim, ben bunları yerim aga.
Bana özel kutu geldi.
Bana da.
Açacağım da şimdi değil. Birazdan.
E şimdi değil, evet evet. Açarız birazdan ya. Bir video bitsin açarız.
Bakalım kaç puanı var.
Şu an kaçıncı maçımız? üç. Hadi bakalım. Ya full beleş alıyorlar vallahi, çıldıracağım ya.
Bırak, bırak onlar vursun, bırak. Aga. Nasıl vuruyorlar? Oy ikinci gel. Ne? Ya.
<laughs> Hehe puan.
Bir şey olmaz. üç üç puandan da bir şey olmaz.
Hadi. Yes.
Yes. on beş puan oldu. Adamların puanı gitti ha.
Hadi biraz daha puan. Neyse o da iyi.
Yes. Adamların puanı gitti ha bak.
Aynen.
üç puanı vardı ya adamın gitti. Takımındaki gitmiş diye.
Hadi. Oy ne diyorsun? Aha, hiçbirinizi de vuramadık ama iyi.
Bir dakika. Olsun olsun yeriz yeriz.
Bekle sal. Hadi. Yes puan. Puanımı aldın ama neyse hadi.
Bana da lazım.
E bana da lazım. Ho ben ne yaptım? <laughs>
Kaldırdım. Aga ucunu aldı.
Oha.
<laughs>
Ne oluyor? <laughs> Vay top <laughs> top dans oldu. <laughs> Ay.
Efendim
Bugün hiç ders yaptın mı?
yaptım.
Baba babacan ödev yapmış babacan.
Ne yaptın?
Ders yapmış babacan.
Biraz ders yap, kitap oku. Al kitap.
Anne zaten kitap okumuş kadar okuyorum.
Aynen öyle.
Oho.
Oy oy. Vurdum.
Bana ne yapacaksın?
Ah, ay yes, puan gitti, puan gitti, puan gitti, puan gitti, puan. Vur.
Belki gel. Aha.
Faking, faking gameplay. Ah, faking gameplay aga ya. Of.
Aga ters onu.
Oğlum ne oluyor ya? Şu kaleyi rahat bırakın ya. Şu kaleyi rahat bırakın, ne oluyor? Vur Muhammed, Muhammed, Muhammed. Muhammed.
Adam bana vurdu ya.
Ya acaba oyna oğlum ya.
Oh!
Muhammed.
O ev vuruyor, ben de.
Muhammed what say Muhammed?
<laughs> Tamam sağ sağ.
He, puan bana gitti. Ehe. Ehe. <laughs> Puan bana gitti. Ehe. Muhammed. Ah. Vurduk. Vur. Arada bir koskocaman nefes alıyorum. Nefesim geliyorsa arkadaşlar uzun, e, özür dilerim. Nefes sorunsalı yaşıyorum.
Oy!
Uy, what a save.
Eve gel. Ya o Enos vuruyor ya. <laughs> Adamı adamı <laughs> tövbe tövbe bir şeyler oldu.
Muhammed.
Aga full boost bastım, ona rağmen gitmedi ya. Bastım.
Bak puanımı aldın. Puanımı aldın.
Sen de atın.
Bana ne lan? Sen benim puanımı <laughs> almayacaksın. Hayır. Ah, puanımı alamadı. Puanımı alamadı. Muhammed puanımı alamadı. Oy. Oy. Oh. Ah. Hadi hadi Muhammed. O Muhammed götümden pişiyor.
<laughs>
Muhammed çok sapık bir arkadaşlar.
Aga güldürüyorsun ya.
Bütün kızlara, bütün kızlara söylüyorum. Muhammed'den uzak durun kızlar. Kızlar şu Muhammed'e yaklaşmayın kızlar. Oo, puanımızı alamadı. Hayır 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 shit shit. Oo. Alma o puanı.
Clayton.
Alma o puanı. Oh neyse adam alacak. Adam alırsa da adam alsın lan.
Bu arada bayağı, bu arada bayağı puan var.
Hayır! Hayır o puan ben. Ah ah ah.
Bu arada bayağı puan var şu an. Dedim ben sana bayağı puan şu an.
Oğlum adam direkt <laughs> elli bire çıktı. on mu öyle bir şeydi. Oo vuramadı.
on on birdi.
Aga adamı patlat. Adamı vuracağım adama. Oh oh ye ye. Aa, patla.
Adam ye.
Patla patlamıyor adam ya. Adam.
Kaldır. Ha kaldır demir. Aga be.
Niye kaldırdı yemesin oğlum? Gerek yok, kazandık. Oy benim dansözlüğü görüyorsun.
Ha?
Benim dansözlüğü gördün. Gel bir daha bir daha bir daha bir daha. Oo bay da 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 da. Bir daha. What a save. What a assist. <laughs> Bugün de mavi olduk arkadaşlar. Blue.
Bulu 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 gulu gulu gulu.
Blok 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 blok.
Dur.
Adamı sal adamı.
Ha?
Adamlara sal, onları sal.
Ya zaten oğlum ya, adamlar vursun köleler. <laughs> Köleler vursun hep.
Sal. Abi.
Ben bendeydi aga gel her türlü. Hayır.
Kurtar.
Helal.
Sal.
Vurdum.
Bak senin
Muhammed!
o el yana vurdu.
Oh, what a save! What a save!
Helal.
Adam vurdu, adam vurdu, adam vurdu, adam vurdu, adam vurdu, adam vurdu.
O el.
Adam vurdu, adam vurdu.
Lan <laughs>
Adam vurdu. Vurdu! Hayır! Muhammed! Muhammed ne yapıyorsun ya?
Sen çok ağlıyorsun.
Hayır! Gitti! Gitti tutun. Oh. Oh. Adamlar götüme vuruyor adamlar. Götüm götüm.
Azmış ya.
Aa! <laughs> Azgın köpekler. Oh. Ay ben ne yaptım? Arkadaşlar bu arada her çektiğim video... Oha! Oha! Muhammed! Arkadaşlar kızlara diyorum. Kızlar gerçekten doğru diyorum, gördüğünüz gibi oyunda bile sapıklık yapıyor. Gerçekten düşünemezsiniz yani. Gerçekte gerçekte yani ay, hamile bile kalabilirsiniz. Bu kızlar uzak durun.
Özelliği o. <laughs>
Var ya işte. <laughs> Ah!
Ben özelliği o zaten.
Arkadaşlar bir şey diyecektim, Muhammed dayı da o, o yüzden konuşamadım da şimdi diyeyim. Muhammed bir şey alma. Bak arkadaşlar ben her çektiğim videomun her hepsini izliyorum. Ya, forfeit. <laughs>
<laughs>
Her çektiğim videonun e, re replay'ini izliyorum yani, öyle videoya koyuyorum. Öyle boş boş direkt çektiğim gibi koymuyorum, öyle boş insan değiliz. Hatta Muhammed'le birlikte yayın açıyorum, Discord'dan izliyoruz, çok komik. Gel bir el daha atalım bitsin ya. Çok eğlenceli değil mi lan?
Hı? Evet güzel.
Bayağı iyi bayağı, üf üf üf. Ya çok kolayları. Oo, karşıya sezon on dokuz turnuvasında, yani se-, sezon on dokuz Gold turnuvasında kazanan var.
Sezon yirmi şu an.
Oğlum ben Plat birleri yeniyorum. Ben Champions'ları yeniyorum. Ne diyorsun ya? Başlasın artık.
Cidden sıkıntı abi.
Başla.
Sıkıntı kardeşim.
Sıkıntı kardeşim ya. Vallahi büyük sıkıntı ya. Üf üf.
Sıkıntı kardeşim.
Yo yo oyun, oyun server donmuş. Çık çık.
Değil mi?
Aynen öyle. Server donmuş, server donmuş, server donmuş.
Server don olmuş, server don olmuş.
Allah Allah. Gel bir daha başlatıyorum.
Arkadaşlar bu arada benim arabam on üzerinden kaç bir puanlarsanız isterim yani, bir kaç onda kaç istiyorum. Bu arada Muhammed'in de arabası onda kaç, ona da puan verin, bana da, ikimize yazın. Ya da kendi içinizden de söyleyebilirsiniz, yorum yapmanıza gerek yok. Yorum kasma istemiyorum yani, yorum kasma gibi bir şeyim yok. İçinizden de söyleyebilirsiniz. Oh shit. Hadi bakalım. Başladı ya. Of. Muhammed sal. Babacanlar vursun. Vur.
Aa, seven de var.
Oh. Ah!
Nine.
Bak adam, adamda Tesla var. Hayır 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 Muhammed vur Muhammed. Helal.
Stop. Stop.
Aa!
on dört puanımı çaldı.
Ne yapayım? <laughs> Hayır.
Sevegen.
Sev ne alaka oğlum ya, adamlara. Adamlara gitti gene puan.
Sevegen. Aa!
Oy, puanımı çaldın ama olsun. Kurtardım.
on dört puan. Nasıl?
E ben de senin üç puanını <laughs> aldım.
Sevegen.
Hayır.
Adam bana vurmasa tutardı.
Vurdum. Aga Tesla vuracak, Tesla vuracak. Aa. Boostum yok. Yes, puanımı çaldın ama olsun. Ol, olsun o kadar yani. Full ben puan aldım. Aa Muhammed!
Aldım aldım. Aldım.
Aldı aldı aldı. Vurma oğlum. Of of. O, Tesla Tesla bana sokuyor. Tesla Tesla az azmış köpek.
<laughs> Ay. O C diyor.
Oğlum ben topa çok yukarıdan bakıyorum ya. Of. Hayır, vur ona vur ona vur ona vur ona. Ben vurayım ama ben.
Hayır değmedi bile bana. Aa ters dön. Tamam olsun. İyi ki. Ah Tesla çarptı.
Hayır. Ben Muhammed senin yüzünden vuramadım ya.
Geri git. <laughs>
Oğlum kay kaydı şey oldum. Sen çarpmadın da senin yüzünden dikkatim dağıldı. Önüme geçtin ya. Sana çarparım diye bir şey yapamadım.
Tesla'ya çarptı.
Bak replay'ini izleyeceğiz ya, sana gösteririm.
Cidden sıkıntı kardeşim.
Hayır Muhammed, vur Muhammed.
Geldim geldim.
Vuramadı nasıl ya? Hadi.
Hmm. O S niye çalıyorsun bunu? O S niye?
Bak şu an adama puan giderse big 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 ol big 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 e, W yok, W değil. Los. Los Combinas. <gasps> Ne diyorsun? O neydi lan?
Aga onu ben zaten alıyordum. Neyse olsun.
<laughs> Adam küfür ediyor. <laughs> Kolaydı.
<laughs> Enayi.
Çık çık. Çık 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 çık. Aa, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Muhammed'deki bu yeni modumuz bu kadardı. Bu arada gene söylüyorum bu eventi. Öbür videomda herhalde söylemiştim, bilmiyorum değil mi Muhammed? Şu event, e, şu eventi yapın. beş e, tane kabak veriyor. Yani bu çok çok ba- e, ba- çok O P O P bayağı O P yani.
Bayağı iyi bu arada. Abartı önemli.
Kara borsaya kadar çıkıyor değerli. Bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.